on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla Teknoloji ve Kültür Okulları olarak e, Görsel Sanatlar Dersi kapsamında e, ortaokul ve lise öğrencilerimizle e, Atatürk'ü renklerimizde ve çizgilerimizde anmak için böyle e, daha önce denenmemiş açık havada e, canlı bir resim performansı çalışması e, planladık. E, şu anda yaklaşık otuz öğrencimizle birlikte yirmi eser e, oluşturuyoruz. Bunların çoğunluğu Atatürk'ün portreleri. Bazıları Atatürk'ün cephelerdeki e, silüetlerinden oluşuyor. Bazıları ise e, normal portre görüntüleri, doğal halleri var. E, gülümsediği ya da eğildi böyle. O, bu anlamda e, Atatürk'ü renklerimizde, çizgimizde de tıpkı gönlümüzde ve izinde olduğumuz gibi e, bir projeyle onu yad etmek istedik.